There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you so. Love, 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 love.
Otelde çalışan iki tane kıza götlerinin çok güzel olduğunu söyleyeceğim. Ne tepki alırım bilmiyorum. Şimdi departmandan çıktılar ama bir sorayım. Hayırlısı. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Burada mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Stajyer olarak burada çalışıyoruz, evet.
Ee, bir şey söyleyecektim.
Tabii. Buyurun.
Götünüzü çok beğendim ama.
Sen gerizekalı mısın?
İyi misin? İyi misin sen? Gidebilir misin buradan? Şikayet etmemi falan mı istiyorsun?
Hayır, götünü beğendiğimi söyledim.
Hayır, gidebilir misin buradan?
Salak mısın?
Gider misin? Gerçekten gitmezsen şikayet edeceğim. Gider misin?
Git diyor, anlamıyor musun?
Numaranı verir misin?
Veremem. Gider misin? Şikayet, şikayet etmemi istiyorsan gidip şikayet edebilirim seni.
Ama götün çok güzel.
Tamam, gidebilir misin?
Tamam git diyor, sen anlamıyor musun?
Seninki kötü.
Sana ne?